Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pizza yapacağım. Çok heyecanlandım. Önce peynir dökeceğim. Serpeceğim ama sadece şöyle. Elimde kalmasın ki bol peynirli olsun böyle. Çok güzel. Bence yeterli. Çok oldu bile. Tamam, şimdi peynirimizi tamamladık. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi biberle <laughs> biberleri dökeceğim. <laughs> Yani neyse. Şöyle çok olmasın ama ben biber seviyorum. Ne yapayım? Biberimiz de bitti. Şimdi bunu da dökeceğiz. Sosisle sucuk. Dizelim. Hem neyse. Ben böyle seviyorum. Dağınık olsun. Aynı benim gibi. Elimi çok hareket ettiriyorum ki her yere böyle yayılsın. Tek bir yerde olmasını çok seviyorum ben öyle. Bir iki avuç daha döksek tamam. Son avucumuz bu da. Çok olmasın. Tamam. Şöyle sosisimizi de tamam. Bunu da buraya koyalım. Tamam, şimdi domatesden biraz koyacağım. Şu şekilde. Bu ne be? Kalmış şöyle. Neyse, ben kabuklarını da çok seviyorum bu arada. İki elim de gitti var ya. Şu kalsın. Şu şekil. Hep damlattık ya. Yeterli bence. İçinden geldi. Bunu da koydum. Şöyle hazır. Ama ben böyle mısırlı sevmiyorum. Sonra mantarlı falan oluyor ya, hep karışık bütün şeyler. Ben öyle hiç sevmiyorum. Nereye gidersem gideyim hep hiç sevmediğim şeyler. Pizzamız şöyle sucuklu. Sonra ne bileyim domatesli. Ben böyle hep serptim görün. Pizzamız hazır. Çok güzel bir görüntü oldu. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.